Sayın seyirciler tekrar merhaba. Evet, şimdi konuğumuzu biraz tanıtmak istiyorum. Esra Elban, Grafton Recruitment Ülke Müdürü. Kendisi Orta Doğu Teknik Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi bölümünden mezun oldu. 6 yıl kurumsal bankacılık, pazarlama ve satış alanlarında uzman ve yönetici olarak çalıştı. Ardından çeşitli sektörlerde ve farklı seviyelerde seçme değerlendirme, toplu işe alım, organizasyonel gelişim, değerlendirme ve kariyer danışmanlığı projelerinin yönetimini üstlendi. Grafton grubu bünyesinde daha önce üst düzey yönetici seçme ve değerlendirme alanında faaliyet gösteren Spengler Fox şirketinde kıdemli danışman olarak çalıştı. Esra Elban Mayıs 2009'dan beri Grafton Recruitment Türkiye operasyonunu yönetiyor. Evet, kariyerinizi doğru tanıttık değil mi Esra Hanım? Bir eksiklik yok.
Evet, evet.
<laughs> Esra Hanım, şirketinizin ve insan kaynakları yönetimi yapan tüm şirketlerin iş kapsamı nedir?
Teşekkürler.
Öncelikle oradan başlayalım isterseniz.
Hı hı,
Kimlere hitap ediyorsunuz? Ne gibi hizmetler sunuyorsunuz?
hı hı.
Grubunuzu, şirketinizi de dahil ederek biraz kısaca bahsederseniz sohbetimize böyle başlayalım.
Tabii, tabii ki. Teşekkürler, günaydın. Biz Grafton Recruitment olarak Grafton grubu bünyesinde yer alan bir şirketiz. Aslında grubumuz çok büyük bir grup.
Hangi ülke menşeli?
İrlanda kökenli şirketimiz, grubumuz daha doğrusu.
Evet. Evet. Hı hı.
Grubun çok çeşitli seviyelerde insan kaynaklarında hizmet veren çok çeşitli markaları var.
Evet.
Grafton Recruitment bunlardan sadece biri. Türkiye'de faaliyet gösteren iki markamız var. Spengler Fox bizim Executive Search, yani üst düzey yönetici seçme ve değerlendirme alanında faaliyet gösterdiğimiz.
Evet. Üst düzey. Hı hı. Headhunter diye adlandırılıyor değil mi?
Evet, evet, aynen öyle.
Evet.
Grafton Recruitment ise en alt kademeden orta kademe yönetici seviyesine kadar, fakat şirketlerin yapısına, büyüklüğüne, cirosuna bağlı olarak çok çeşitli üst düzey rollerde çalışabildiğimiz, hizmet verebildiğimiz bir yapı.
Hı hı.
Faaliyet alanlarımız tabii çok ağırlıklı işe alım. Şirketlerimizin, müşterilerimizin talebi doğrultusunda çeşitli seviyelerdeki görevlerde işe alım süreçleri.
Hı hı. Hı hı.
Ama bunun dışında işte Assessment Center, Development Center dediğimiz değerlendirme merkezi, gelişim merkezi gibi kişilerin, tabii tabii aynen, kişilerin, şirketlerin mevcut personelinin kişisel kariyerlerini yönlendirmeye yönelik bir takım projeler.
Hepsi aynı bünyede mi oluyor? Hı hı. Hı hı.
İşte kariyer danışmanlığı, yine şirketlerin bizden talep ettiği işte bir takım işten çıkarımlar olduğu noktada kişilerin ondan sonraki süreçleri, hayatlarındaki kariyerlerini nasıl...
Hı hı. Yani işten çıkardıkları insanlar için de mi?
Evet, aynen öyle. İşten çıkarım yaptıkları kişilerin kariyerlerini ve o süreci nasıl yöneteceklerine dair bilgi verdiğimiz kariyer danışmanlığı hizmetimiz var.
Hı hı. Çok güzel.
Aslında Avrupa'da biz çok ağırlıklı Grafton Recruitment olarak Orta Avrupa ve Doğu Avrupa'da faaliyet gösteren bir şirketiz.
Hı
Avrupa'da mesela çok ağırlıklı faaliyet konumuz bordrolama.
Hı hı.
Fakat Türkiye'deki yasalar dolayısıyla bir takım kısıtlamalarımız var ve bu alanda çok fazla bir faaliyet gösteremiyoruz.
Evet.
Ama çok ağırlıklı ana faaliyet konumuz işe alım.
Anladım. Peki Esra Hanım, firmalar hangi alanlarda sizden destek istiyorlar veya neden sizden destek alma ihtiyacındalar?
Aslında şöyle, profesyonel bir göz olmasını istediklerinde süreçte bizden destek alıyorlar.
Hı hı.
İşe alım süreçlerinde de bu işte hangi kişilere, hangi doğru kişilere nasıl yaklaşım gösteririz? Bu noktada şirketler tabii daha aslında hem CV'lere ulaşım, kişilere ulaşım noktasında sıkıntı yaşayabiliyorlar. Biz ağırlıklı işte az önce dediğiniz o headhunt, yani kişilere direkt yaklaşım gösterebildiğimiz için, bu işi direkt yaptığımız için hem bu anlamda şirket olarak database'imiz çok geniş, her seviye için, her rol için ve direkt yaklaşımda gösterebildiğimiz için çok daha doğru kişilerle şirketlerin doğru pozisyonlarını doğru buluşturma şansımız çok daha yüksek.
Hı hı. Hı hı.
İşte az önce bahsettiğim süreçlerde de tabii ki yine profesyonel destek alınması gereken noktalarda, yani kişinin şirket içindeki terfi süreçleri, işte kariyer planlama süreçleri, organizasyonel yeniden yapılandırmalar, şirketler bazen hani iş körlüğü olabiliyor.
Hı hı.
Daha dolayısıyla bir profesyonel gözün onlara destek olması noktasında bizimle irtibatta oluyorlar.
Evet, doğru söylüyorsunuz. Gözün, evet. Hı hı. Evet. Peki sizin müşterileriniz kurumlar, kuruluşlar, ancak adaylarınız da bireyler. Bireyler size nasıl ulaşıyor? CV'ler nasıl size iletiliyor?
Evet. Aslında tabii bizim müşterilerimiz kurumlar, şirketler, büyük kurumsal müşteriler.
Hı hı. Evet.
Ama hep şunu söylüyoruz müşterilerimize de, adaylarımıza da. Adaylarımız da aslında bizim müşterilerimiz. Çünkü biz aslında müşteriler ve adaylar arasında bir köprüyüz.
Ha, evet.
İletişimi sağlayan, yani o iletişimi çok iyi yönetmeniz gerekiyor gerçekten.
Ama bu müşteri derken şöyle bir şey var. Siz yerleştirdiğiniz adaylardan bir ücret almıyorsunuz.
Almıyoruz kesinlikle.
Yani bu anlamda müşteri kategorisinde
Tabii bizim aslında hizmet sunduğumuz kitle şirketler.
hizmet, evet. Evet. Evet.
Ancak adaylar bizim için çok önemli.
Evet.
Çünkü adaylarımızın arkasında durduğumuzu her zaman belirtiyoruz. Doğru kişilerle şirketleri buluşturduğumuzdan emin olmak istiyoruz. Ve iki tarafı da çok iyi, hani iletişim anlamında çok iyi yönetiyor olmak gerekir.
Hı hı.
Bireylerle de kontağımızı sürdürüyoruz. Adaylarla da hep onlar da bizim müşterilerimizmiş gibi onların kariyer tecrübelerini de sonrasında da takip ediyoruz. Bireyler bize nasıl ulaşır?
Evet, evet. Müşteriler ve bireyler size nasıl ulaşıyor? Evet.
Müşterilerimiz zaten aslında bu iş, yani bizim yaptığımız iş çok ağırlıklı referanslarla ilerliyor. Yani bir müşterimiz bizden memnun kaldığı noktada başka bir şirkete bizi tavsiye edebiliyor. Çok ağırlıklı referanslarla ilerliyor tabii.
Hı hı, hı hı.
Ancak onun dışında bize internet sitelerinden, ilgili kariyer sitelerinden ulaşabilir.
Evet.
Adaylar özellikle.
Hı hı.
Direkt bize kendileri de CV'lerini iletebilirler.
İletebilirler.
Fax numaramızdan veya e-mail adresimizden de bize ulaşabiliyorlar.
Evet. O zaman sizin güzel ve büyük bir veri arşiviniz vardır.
Tabii, tabii bir database'imiz var.
Evet. Hı hı. Hı hı. Evet.
İlgili kariyer sitelerinden dediğim gibi, gerçi bazen ilan çıkabiliyoruz. Hani farklı pozisyonlar için ilanlı gazete, Hürriyet İK'da işte Habertürk'te vesaire hani bu alanda ilan veren gazetelerle çalışıyoruz.
Hı hı hı. Gazetelerde ya da internet yoluyla mı? Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Gerektiği noktada, müşterimiz de talep ettiği noktada ilanlarımıza başvurabilirler. Bizim bir web sitemiz var. Oradan CV'lerini bize bırakabilirler.
Hı hı.
istanbul@grafton.com.tr adresinden bize CV'lerini direkt e-mail ile iletebilirler.
Çok güzel. Evet.
Bu şekilde aslında tanıdıklarımız, network'ümüz de tabii ki bir şekilde bize ulaşıyor.
Hı hı. Ulaşabilirler. <laughs> Evet, evet. Esra Hanım, ben bir de yine şirketinizle ilgili sormak istiyorum. Sizin global bir şirket olduğunuz için bunun size sağladığı avantajlar nelerdir? Mesela yurt dışından projeler sağlanıyor mu? Öyle bir avantajı var mıdır?
Evet, yurt dışından tabii ki birbirimize çok büyük bir sinerji, büyük bir grubun bir parçası olmak büyük bir sinerji. Hem işte dediğim gibi birçok markamız var, birçok seviyede faaliyet gösteren birçok markamız var. Birbirimize işte pas edebiliyoruz. Biz Spangler Fox Türkiye ile çok yakın çalışıyoruz.
Evet, o kardeş şirket artık.
Onların kardeş şirketimiz.
<laughs>
Yurt dışında tabii ki işte mesela geçtiğimiz günlerde bir proje aldık. İşte Budapeşte'de bir Ar-Ge merkezi kuracak bir şirketimiz Türkiye'de de faaliyet gösteriyor.
Hı hı.
Onların şimdi Türkiye'den aday bulmalarına ve Budapeşte'de çalışacak Ar-Ge yurt dışında istihdam olacak kişilerin Türkiye'den istihdamı konusunda danışmanlık vereceğiz.
Ya yurt dışında istihdam olacak. Evet. Hı hı. Anladım. Evet, evet. Bu anlamda sanırım özellikle inşaat firmalarının çok ihtiyacı olur diye düşünüyorum. Özellikle Romanya'da, Rusya'da ve Arap ülkelerinde çok fazla elemana ihtiyaçları oluyor. Sanırım o zaman yurt dışı bağlantılarını, istihdamlarını da sağlıyorsunuz.
Oluyor, evet. Tabii tabii mutlaka. Yani bizim ulaşamadığımız bir ülkede aslında bizim şöyle bir güzelliği var işte global bir şirket olmanın.
Hı hı,
Farklı regionlarda bile olsak o region'ı temsil eden, o bölgeyi temsil eden, o bölgenin içinde yer alan bir ülkede bir ofisimiz varsa hangi markamız olursa olsun birbirimize çok rahatlıkla iş pas edebiliyoruz.
hı hı, hı hı.
Dolayısıyla bugün ben mesela bir müşterimi az önce Almanya'daki bizim bir Ofisimize yönlendirdim. Orada bir arayışları var.
Hı hı.
Dolayısıyla bu sinerjiyi tabii ki kullanıyoruz.
Yani Türkiye'den bir çalışanı yönlendirdiniz. Hı hı, evet, çok güzel.
Tabii tabii tabii.
Peki şirketlere çalışan yerleştirirken yani işe tabii bu işe alım sürecini ayrıca da soracağım da en çok nelere dikkat ediyorsunuz?
Aslında burada çok önemli olan konu müşteriyi çok iyi tanımak. Müşterimizin talebini çok iyi anlayabilmek.
Evet. Çünkü her sektörü mesela sizin her sektörü tam olarak tanımlamanız, bilmeniz çok da kolay olmayacaktır.
Tam olarak neye ihtiyaç var? Tabii,
Yani üretim sektörü ayrı, inşaat sektörü ayrı, evet hizmet sektörü, evet çok farklı.
tabii. Çok farklı, dinamikleri farklı.
Bu yüzden önemli.
Aynen. O yüzden her aldığımız rolde, projede, pozisyonda öncelikle şirketin kurumsal yapısını, şirketin bakış açısını, değerlerini, vizyonunu, misyonunu, nereye gitmek istediğini, yani stratejisini çok iyi anlamak lazım.
Hı hı.
Çünkü doğru adayı gerçekten o bünyeye katıyor olmak lazım. O kültüre, o kurum kültürüne adapte olabilecek adayı oraya bizim yerleştiriyor olmamız çok önemli.
Evet, evet.
Dolayısıyla önce müşterimizi çok iyi dinlemek, çok iyi anlamak, çok iyi tanımlamak ve doğru adaylara o noktadan sonra ulaşabiliyor olmak.
Önce müşteriyi tanımlıyorsunuz. Evet, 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 evet. Peki ben bir de şimdi sizin sektörünüze girmek istiyorum. Mesela siz kendi şirketinizde hangi özelliklere sahip insanlarla çalışmayı tercih ediyorsunuz? Yani öncelikle siz kendi alımlarınızı nasıl yapıyorsunuz <laughs> diyelim.
Evet, bizim bir danışman ekibimiz var. Çok iyi eğitimli, çok kaliteli, çok gerçekten şirket bünyesindeki danışman ekibimiz.
Hı hı. Şirket bünyesinde mi?
Hepsi çok iyi üniversitelerden mezun, İngilizce bilen, çok zeki diyeyim, heyecanla, enerjiyle çalışan kişiler.
Hı hı.
Biz aslında Türkiye'de tabii bu iş biraz daha gençlere kaldı diyeyim. Avrupa'da çok daha hani sektör tecrübesi olan insanlar aslında danışman unvanı alıyorlar.
Evet, aslında daha daha doğru değil mi? Daha mantıklı değil mi böyle olması?
Tabii sektör tecrübesi çok önemli.
Evet. Hı hı.
Ancak bu her pozisyonun, her şirketin, yani çalıştığımız her işin kendi dinamiği var.
Doğru.
Onu çok çabuk öğrenebiliyor olmak, o role, o pozisyonun gereklerine çok çabuk aday yaratabiliyor olmak çok önemli.
O zaman o tecrübe açığını kapatmış oluyor.
Aynen öyle.
Hı hı.
Genç bir ekip, yani genç ekipler aslında danışman ekipler hep.
Hı hı. Evet, danışman deyince ben daha böyle deneyimli ve daha yaşlı insanlar hayal ettim ama değilmiş.
Evet, Avrupa'da biraz daha öyle.
<laughs> Evet, evet çünkü Avrupa'da öyle olduğunu evet.
Üst düzeyde, özellikle üst düzeyde mesela CEO'lar baktığınızda işte geçmiş dönemde CEO'luk yapmış, CFO'luk yapmış kişiler, profesyoneller daha sonra
Hı hı. Danışman grupta yer alıyorlar.
danışman oluyorlar. Çünkü o sektöre dair çok iyi bilgisi var, işte networkleri var.
Evet, evet. Doğru. Evet,
O noktada çok daha hani şu kurumun içine, şu yapının içine şöyle biri çok rahat uygun olur bu aday gibi bir bakış açıları ve organizasyonu, yapıyı tanımaları çok daha kolay olduğu için Avrupa'da üst düzeyde diyeyim, Türkiye'de de öyle.
anladım.
Üst düzey yönetici seçme ve değerlendirme çok daha farklı bir alan tabii ki.
Hı hı.
Orada biraz daha tecrübe ve sektör fokusu gerekiyor. Bizim Spangler Fox bünyesinde de sektörel fokus olmuş farklı gruplarımız var.
Evet, evet. Anladım. Ona ayrıca yine girebiliriz ama siz şeyden bahsediyordunuz. Kendi sektörünüzdeki kariyer planlaması, danışman gruplar. Sonrasında sizin sektör için soruyorum yani.
Bizim sektörümüz için dediğim gibi danışman aslında çok seviye yoktur. Yani danışmanlık, kıdemli danışmanlık gibi seviyeler vardır.
Hem bu kadar. Tamam. Ha, tamam.
O da kişinin tecrübelerine, kıdemine göre aslında çok fazla seviye yok, öyle söyleyeyim.
Anladım. Tamam oldu o zaman. Şimdi anladım.
Yönettiği projenin büyüklüğü, aldığı sorumluluk, ekip yönetimi tabii biraz daha farklı bir noktaya çekiyor kişileri.
Hı hı. Anladım. Tamam oldu şimdi. Peki Esra Hanım, firmalara özel çözümler sunuyor musunuz? Yani zaten aslında şöyle düşünüyorum. Genel global bir yaklaşımla zaten çözüm üretileceğini düşünmüyorum. Ama böyle çok özel projeler oluyor mu?
Kesinlikle.
Çok özel projeler sunduğunuz çalışmalar oldu mu?
Evet. Çok güzel bir soru sordunuz bence. Çünkü gerçekten her ülkenin dinamiği çok farklı.
Evet.
Türkiye'de Grafton Recruitment çok farklı bir bakış açısıyla çalışmak durumunda. İşte Prag'da, Budapeşte'de, Polonya'daki ofislerimiz çok daha farklı. Fiyatlandırma bile fark edebiliyor. Çünkü bu pazarın gerçekleri daha farklı, dinamikleri daha farklı. Dolayısıyla tabii ki müşterimize özel. Zaten tüm süreçlerde aslında baktığınızda fiyatlandırmalarımızda da çalıştığımız projelerde de hep müşterimize özel, hani tailor made dediğimiz ona özel dikilmiş, onun üzerine özel dikilmiş süreçlerle yönetmeye çalışıyoruz projeleri.
Evet, evet, evet. Evet. O yüzden tabii sizde böyle hazır kalıplaşmış işler olmadığı için hepsine ayrı bir hüner, ayrı bir emek gerektiriyor.
Evet, evet. Tabii ki bilgi birikimimiz, işte pazar bilgimiz,
Hı hı.